Sevgili seyirciler, bu keyifli, güzel, hani kopuzun sesine, doya doya hasret olduğumuz o kopuzun sesine öyle yüreğimizde hieroglif gibi kazındığı bu programda öyle diyerek başlayalım. Bizler de sizlere, sizlerin büyük ilgi göstermiş olduğu bir ürünle geldik. Evet sevgili seyirciler, artık Türkiye sınırları içerisinde yapılan, yani Türkiye Cumhuriyeti içinde yapılan araştırmalar göstermiştir ki maalesef bel fıtığı dediğimiz rahatsızlık bugün ülkemizin %50'sine yakın kişide bir baş belası rahatsızlık olarak devam etmekte. Ve her geçen günde sayısı artmakta. Böyle bir yapılan resmi bir araştırma var sevgili seyirciler. Bakın %50'si ve artarak devam etmekte. Eğer bizler hem gencinden hem de yaşlısına kadar bununla ilgili tedbirimizi almazsak o bel fıtığı yarın öbür gün bizim belimizin bükülerek artık yürüyemez, merdivenlere çıkamaz, inemez hale gelmemize sebebiyet verecek. Onun için sevgili seyirciler tedbirini almamız gerekiyor. Evet, ne dedik? Bel fıtığı. Şimdi en çok otobüs şoförleri, kamyon şoförleri, taksi şoförleri ve işleri gereği eğilip kalkmak zorunda kalanlar, ev hanımları, birçok bu tip işlerde çalışan kişilerin maalesef bel fıtığı olduğu görülmekte sevgili seyirciler. Ve neden kendimizde şu anda bel fıtığı yokken bile eğer ekran başında benim böyle bir sıkıntım yok diyenler varsa, benim ağrılarım yok, sızlarım yok, ben turp gibiyim diyenler varsa ki asla inanmıyorum. Hiçbir zaman sağlıklı bir insan yoktur sevgili seyirciler. Herkeste mutlaka bir problem vardır ama başta bel fıtığı, sırt ağrısı veya vücudunuzun muhtelif yerlerinde o ağrılar varsa, yoksa bile kendinize yatırım yapmak adına sizlere manyetik bel kuşağını, manyetik bel kemerini getirdik sevgili seyirciler. Evet, sıkı durun, çok büyük bir kampanyayla, şok bir kampanyayla geldik. Anlatıyoruz ancak şimdi Erdem niye fiyatını söylemiyorsun? Anlatıyorsun, anlatıyorsun ama biz bu kemeri kaç paraya alacağız diye soran seyircilerimizi duyar gibiyim. Hazır mısınız efendim? Bakın medikallerde 120-130 TL'ye satılan bu manyetik bel kemerini bugün izleyen siz 150 seyircimize, hattımızı düşüren ilk 150 seyircimize 0212 963 12 63, 0212 963 12 63'ü arayan ilk 150 kişiye sadece ve sadece 69 Türk lirasına göndereceğiz efendim. Evet, yüzlerde bir tebessüm oldu. Çünkü gayet uygun bir fiyata göndereceğiz. Gerçekten biz medikal değiliz. Medikallerle işimiz olmaz sevgili seyirciler. Çünkü oralarda dahi bakın şu görmüş olduğunuz manyetik bel kemeri yok satarken biz 69 TL'ye kullandığınızda belinize temas edecek şekilde bakın şöyle göstermek istiyorum. Şu bölgede manyetik mıknatıslar var. Bunlar öyle metal sıradan mıknatıslar değil sevgili seyirciler. Vücudunuzla, teninizle temas ettiği an itibariyle yavaş yavaş sizleri tedavi etmeye başlayan, o tedavi sürecine yardımcı olan bel fıtığı veya sırt ağrısı, kulunç ağrısı dediğimiz bölgelerde, hatta sevgili seyirciler bakın bacağınızdaki ağrılarda, dizinizdeki ağrılarda, baldır bölgesindeki ağrılarda dahi kullanabileceğiniz Bu manyetik bel kemerini hakikaten 69 TL gibi çok uygun bir fiyata sizlere gönderiyoruz ki ilk 150 kişinin içine giren artık bu problemlerden, bu sıkıntılardan yavaş yavaş kurtulmaya başlayacak. Evet, ne dedik? İçinde manyetik mıknatıslar var. Bunlar sıradan mıknatıslar değil sevgili seyirciler. Yüzyıllar öncesinden dönemin padişahlarının, hükümdarlarının bile tedavi olarak kendi üzerlerinde yardımcıları, yaverleri tarafından kullandıkları o manyetik mıknatıslar günümüz teknolojisiyle birleşti sevgili seyirciler ve böyle bir manyetik bel kemeri haline geldi. Yapacağınız şey, teninize temas edecek şekilde bunu belinize dolayacaksınız. Diyelim ki şimdi bu manyetik bel kemerini belinize doladınız. Fakat sizin belinizde bir problem yok da omuz bölgenizde bir problem var. O zaman koltuk altından geçirerek o bölgeye de bağlayabilirsiniz. Bacak bölümünde bir problem varsa dizde, bilekte aynı şekilde yine oraya bağlayarak çok rahat bir şekilde bu manyetik bel kemerini kullanacaksınız. Sevgili seyirciler, vücudunuzun vazgeçilmez aksesuarı olacak. Çok şık, iki ayrı renk seçeneği var. Hiç kendini hissettirmeyen bir manyetik bel kemeri sevgili seyirciler. Yani siz bu manyetik bel kemerini kullandığınızda o sizi yavaş yavaş tedavi ederken siz ayrıca bu manyetik bel kemeri sayesinde kendinizi çok daha zinde hissedeceksiniz, dimdik duracaksınız ve tedavi süreci gerçekleştikten sonra bile vücudunuzdan çıkarmak istemeyeceksiniz. Çünkü bu manyetik bel kemerini kullandığınızda kendinizi dimdik olarak toplum içinde yürürken dimdik yürüdüğünüzü hissedeceksiniz. Hani biraz belinde kamburluk olanlar, hani dik yürümekte sıkıntı yaşayan seyircilerimiz varsa onlar için de çok faydalı. Bu manyetik bel kuşağını bağladığınız itibariyle sevgili seyirciler, bakın ben şimdi böyle duruyorum. Bu manyetik bel kemerini bağladıktan sonra otomatikman böyle olduğunuzu hissedeceksiniz. Yani isteseniz de bükülemeyeceksiniz. Ayrıca size bu konuda da yardımcı olacak çok şık, vücudunuzun az önce de söylediğim gibi vazgeçilmez bir aksesuarı haline gelecek olan manyetik bel kemerini sevgili seyirciler, bugün ilk arayan 150 kişiye 0212 963 12 63 arayan ilk 150 kişiye sadece ve sadece 69 Türk Lirasına göndereceğiz. Sevgili seyirciler, manyetik bel kemerimiz vücudunuza bağladığınız an itibariyle aslında size çaktırmadan masaj yapıyor. Kanınızdaki demir iyonlarını harekete geçiriyor. O kan akışını hızlandırdığı için ki bakın şu çok önemli. Vücudumuzdaki pek çok problemler, pek çok rahatsızlıklar ve aklınıza hayalinize gelebilecek o hani sonu gidişatı kötü olan pek çok rahatsızlığın sebebi vücutta her bölgeye kanın gitmemesindendir sevgili seyirciler. Bakın bu manyetik bel kuşağı belinize bağladığınız an itibariyle kan akışını hızlandırdığı için, vücudunuzdaki her bölgeye kan pompalanmasına yardımcı olduğu için aslında sizin için hayatınızın sağlık adına vazgeçilmez bir parçası olacak. Bugün bel fıtığı diyoruz, boyundaki omuz bölgesindeki ağrılar, diz ağrıları, bacak ağrıları diyoruz ama siz bu manyetik bel kemerini bağladığınızda daha sonraki zamanlarda başınıza gelebilecek birçok rahatsızlığın önüne geçmiş olacaksınız bu manyetik bel kemeri sayesinde. Kan akışını hızlandıracak sevgili seyirciler. Damarlarınızda bir gevşeme yapacak. Hani çok yorgun olduğunuz zamanlarda baba koltuğu, televizyon koltuğu dediğimiz koltuklar vardır böyle. Düğmelidir, kimisi manueldir. Ayaklarını yukarı kaldırdığında bir rahatlık gelir sizlere. İşte Bu manyetik bel kemerini kullandığınız an itibariyle sevgili seyirciler, kaslarınızda gevşeme olacak ve kendinizi sanki o baba koltuğunda otururmuşçasına rahat ve zinde hissedeceksiniz. İşte sizlere bütün bu güzellikleri sağlayacak olan, hani halk tabiriyle kendinizi çok afili hissedeceğiniz bu manyetik bel kemerine sevgili seyirciler.